Hayırlı işler abi. Bereketli olsun abi pazarımız. Nerelisin abi?
Akseli'yim kardeş.
Akhiseli. Kim derler abi?
Oflazlardan abi.
Oflazlardan, tamam. Bereketli olsun abi. Mahsuller kendin mi yoksa?
Yok abi, kendimizin diyor. Satın al.
Alıp satıyorsun. Bereketli olsun abi. Maşallah. Evet. Gederetli abimiz. Sa- bu sandıkta mı getiriyorum bunları? Ezilmesin, büzülmesin diye değil mi?
Selamünaleyküm işler.
Bereketli olsun.
Köylü bir aldaymış. Abi tanımam, kadın beni tanıyormuş.
Sen nereliydin dayı?
Ben de gelirim.
Sen de mi Gederetlisin? Kim derler Gederet'ten?
He.
Gederet'ten kim derler?
Dağcılardan.
Dağcılardan dayım. Bereketli olsun pazarın bakayım.
Sağ ol bakayım.
Kendi mahsullerin.
Evet, kendimizin.
E, maşallah. Hoş bulduk abi. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Maşallah. Fidanlar gelmiş abi.
Fidanlar geldi.
Karpuz da var.
Karpuz, kavun, salatalık, kabak.
Aa, maşallah.
Hafta her çeşidimiz var.
Fes, <laughs> fesleğen.
Evet.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Pazarımız bol yeşillikli hale gelmiş.
Amin, amin. Bol olsun inşallah. İşlerimiz iyisin.
Amin amin abi. Hayırlı işler. Görüşürüz.
Alın, Allah razı olsun.
Fırıncı abim.
yüz lira.
Elmanın güzelini mi alacaksın abi?
Elmanın güzel tabii.
Aynen abi. Abi hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne kadar parası?
yüz lira yüz. Ekmekçimiz bile buradan alıyor elmayı.
Aynen.
Şeker gibi.
İyi mal iyi paradır her zaman.
Aynen öyle. Çatının doğal ürünleri.
Çetin abinin ekmekleri gibi güzel.
Evet, kalitede şaşmayalım.
Haydi Allah'a emanet ol.
Hadi hayırlı işler. Hadi günler.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz abi.
Hadi hayırlı işler Mehmet.
Sağ ol, buyur.
Hocam Muhtar dayı hayırlı günler.
Allah lira onunkunu yeme
Maşallah, bir ye bakalım.
Aa.
benden ya. At onu.
Ha?
At onu şundan iyi bak.
<laughs> Ne?
Yesin elleme elleme be.
Bu daha iyi bak.
Ya yesin elleme dur.
Pazarcıdan yeriz. Senden her zaman yeriz.
Ha sen ha.
Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Vallahi o zaman.
Bizden yesin.
<laughs> Senden pazarcıdan yiyelim.
Lan ben şu yeşilden aldım gitti mi diyor. Şimdi o Abdurrahman vermiş bir gidiyor. Boşlara.